Merhaba arkadaşlar. Bugün C W Enerji, GESAN ve Vestel analizi yapacağız. Ondan önce endeksin durumuna bakalım. Şimdi e, endekse baktığımızda bugün kararsız bir mumla kapattı arkadaşlar. Artı sıfır nokta on iki. E, alçalan trend, alçalan kanalın kırıldığını zaten söylemiştik. Yaklaşık dokuz bin dört yüz seviyelerinde kırıldı ve tüm ortalamaların üzerine çıktı. Şimdi teknik olarak baktığımızda teknik şu an için pozitif. Ancak e, güçlü bir mum ve hacim lazım tabii ki yukarı yönlü hareketin devam etmesi için. Olası geri çekilme durumunda endeks için en yakın destek dokuz bin altı yüzdür. Burası kırılırsa dokuz bin dört yüz doksan seviyesi kısa vadeliler için son noktadır. dokuz bin dört yüz doksan seviyesi endekste kırılırsa hisse bazında tedbir almak gerekebilir arkadaşlar. Şimdi e, hisselerin durumuna bakalım. C W Enerji ile başlayalım. C W Enerji e, alçalan trendi kırdığını daha öncesinde söylemiştik. Güçlü bir e, kırılım yaptı ancak şu an önünde geçilmesi gereken bir ortalama direnci var. Şuradaki lacivert ortalamamızı görüyorsunuz. Yaklaşık iki yüz on sekiz seviyesindedir. Bu iki yüz on sekiz direnci yukarı kırılırsa C W Enerji'nin hareketi hızlanacaktır arkadaşlar. Bu iki yüz on sekiz kırılmadığı sürece yükseliş zor. Geri çekilme durumunda tedbir almamız gereken seviye şu trend kırılımıdır. Bu trend yaklaşık olarak baktığımızda hangi seviyeye denk geliyor? Hemen bakalım arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki yüz bir seviyesi diyebiliriz. iki yüz bir T L desteği kırılırsa kısa vade için stoplamak gerekir. iki yüz bir üzerinde kaldığı sürece takip edilebilir. Bir problem yok. Ee, Ichimoku bulutuna baktığımızda e, parabolik S A R negatife geçmiş kısa vadede. E, ancak dediğim gibi trend üzerinde olduğu için bir problem yok. iki yüz bir desteği kırılırsa dikkat, üzerinde panik yapmamak lazım. GESAN'ın durumuna bakalım. GESAN'da kısa vadeli teknik zayıf. E, burada yine E M A iki yüzü geçememiş. Lacivert ortalamadan teknik satış yemiş gördüğünüz gibi. Şu an geri çekilme durumunda e, tepki alacağı en yakın destek seviyesi kırk beş nokta kırk seviyeleridir. kırk beş nokta elli, kırk bu seviyeler E M A elli desteği olarak karşımıza çıkıyor. Bu destek üzerinde kalırsa, yani buradan tepki alırsa yine yukarı yönlü en azından elli iki elli üç T L bandına kadar bir tepki çıkışı yaşanabilir GESAN grafiğinde. Ancak kırk beş nokta kırk seviyesindeki bu destek kırılırsa durum kötüleşir. Burada mutlaka bu seviyeye referans alınmalıdır. Şimdi teknik olarak baktığımızda haftalık periyotta GESAN'ın tekniğinin ya fiyatının ucuz olduğunu görebiliyoruz. Ancak ne kadar ucuz olursa olsun kısa vadeli pozisyonlarda mutlaka yakın destek seviyelerini takip etmek ve destek kırılımında stoplamak gerekiyor arkadaşlar.
E, son olarak Vestel analizi yapalım. Vestel bugün güzel kapattı. Artı ikilik bir kapanış geldi. Teknik olarak baktığımızda Vestel'in de fiyatı ucuz arkadaşlar. Çünkü şöyle zirvesine baktığımızda ölçekte zirvesinden yüz yedi T L seviyesinden yaklaşık yüzde kırk aşağıda işlem görüyor. Yani bu hisseye yüzde kırk indirim gelmiş diyebiliriz. Teknik olarak fiyat ucuz. Tabi Vestel'in hareketine devam edebilmesi için önce sarı ortalama E M A yüzü, sonra lacivert ortalama E M A iki yüzü yukarı kırması lazım. Yani ilk kırması gereken direnç altmış beş T L'dir. İkinci kırması gereken direnç altmış yedi nokta altmış seviyeleridir aşağı yukarı. Bu dirençleri yukarı kırması halinde öne açılacaktır. Geri çekilmesi durumunda da en yakın ve güçlü destek altmış bir T L'dir Vestel için. Uzun vadeli arkadaşlar bu seviyelerden bence kademeli olarak toplayabilirler. E, çünkü daha da yani aşağı inecek bir durum gözükmüyor açıkçası. E, ancak kısa vadeli arkadaşlar da tabi dediğim gibi bu ortalama dirençlerinin kırılmasını bekleyebilir. Burada karar tamamen yatırımcıya aittir. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme alır analiz ederim. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim seti için D M atarsanız arkadaşlar eğitimimiz hakkında da yardımcı olurum. Detayları gönderirim. Eğitim sıfırdan başlayan bir eğitimdir. Bu konularda hiç bilginiz olmasa dahi eğitim sonunda grafik analizi yapmayı öğreniyorsunuz. Hepinize